Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Lenz yasasını işleyeceğiz. Lenz yasası aslında manyetik akının indüksiyon EMK'sına etkisini açıklıyor. Hemen ne demiş Lenz? Buna bakalım. Elektrik akımı etrafında bir manyetik alan oluşturduğu gibi manyetik alanda etrafında, aslında o telin üzerinde demek daha doğru olur, bir elektrik akımı oluşturabilir. Biz ne yapıyorduk arkadaşlar? İçerisinden akım geçen bir telde sağ el kuralına göre bunun üzerinden akım geçiyorsa eğer şu şekilde çevresini saran bir manyetik alan oluşuyordu. Aynı şekilde Lenz diyor ki bunun tam tersi, yani manyetik alanda bir elektrik akım oluşabilir mi? Biz manyetik alanın içinde bir tel koyduğumuzda onun içinde de aslında gerçekten Lenz'in dediği gibi bir ne olacaktır? Elektrik akımı oluşacaktır. Buradaki manyetik akının değişimi sonucunda bu akım oluşuyor. Biz bu akımı arkadaşlar indüksiyon akımı diyoruz. Yani oradaki manyetik akının değişimi sonucunda oluşan akıma indüksiyon akımı diyoruz. Bu akımı oluşturan elektromotor kuvvetine, yani EMK'ya da indüksiyon elektromotor kuvveti, yani indüksiyon EMK'sı diyoruz. İndüksiyon EMK'sını yorumlayacak olursak arkadaşlar yönü devamlı değişeceği için başına negatif değer alıyoruz. Burada delta phi bölü delta t, yani manyetik akıdaki değişim diyelim buna. Manyetik akıdaki değişimin geçen zamana oranı. Geçen zamana oranı. Yani zamanla ne kadar manyetik akıda değişim varsa bu bizim neyimizi veriyor arkadaşlar? Elektromotor kuvvetimizi veriyor. Manyetik akıdaki değişimi nasıl buluruz? Fi sondan fi ilki çıkartarak, yani son akıdan ilk akıyı çıkartarak buluruz. Bunun birimi arkadaşlar Weber. Yani yukarıda ne var elimizde? Weber biriminde bir değer. Aşağıda ise ne var arkadaşlar? Saniye var. Buradaki o zaman bizim indüksiyon EMK'mız, yani Weber bölü saniye neye eşit olmuş oldu arkadaşlar? Volta, yani gerilime eşit olmuş oldu diyebiliriz. Lenz yasası diyor ki indüksiyon EMK'sındaki negatif işaretini açıklamak için kullanılan bu yasa indüksiyon EMK'sının kendi oluşturduğu nedenle. Bakın, indüksiyon EMK'sı kendini oluşturan nedene, yani buradaki nedenimiz ne bizim? Akı değişimine karşı koyacak bir akım oluşturabilecek yöndedir. Yani aslında şunu söyleyebiliriz. Hemen şöyle bir devre çizelim üstünü çizmeden. Artı ve eksi. Benim akımım şu yönde azalıyorsa Buraya bir yönü diyelim. Ne olacaktır arkadaşlar? Buradaki akım değişiminden dolayı benim akımdaki değişim ya da manyetik alanın azalmasından dolayı ortaya çıkan değişim ne olacaktır? Buna zıt yönde ifade edecektir. İşte bu zıt yönlüğün değeridir. Başındaki eksi, negatif değer. Yani devamlı akıma ne olacaktır? Hemen şuradan bakalım. İndüksiyon akımı akı artıyorsa azalacak. Yani yine ona zıt yönde davrandı. Eğer akım azalıyorsa, buradaki akı azalıyorsa ne olacaktır? İndüksiyon akımı artacaktır. Yine zıt yönde, yani iki yönünde davranacaktır diyebiliriz. Hemen şeklimize bakalım. Şekil 1'deki gibi K çerçevesi tamamı manyetik alanın içinde hareket ettirildiğinde akı değişimi meydana gelmeyeceği için indüksiyon akımı oluşmaz. Ben bu çerçeveyi aldım. Hemen şuraya doğru V hızıyla hareket ettirdim. Benim bu çerçeve üzerindeki akım değişmedi. Bunun değişebilmesi için şuradaki manyetik alanın dışına çıkmam lazım. O manyetik alanın dışına çıkmadığım sürece akımda değişiklik olmaz. O zaman buradaki indüksiyon akımım arkadaşlar, akımı ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Yani bir değişiklik olmadığı için akıda indüksiyon akımım sıfırdır. Hemen ikinci duruma bakalım. K çerçevesi şekil 2'deki gibi manyetik alandan çıkarken ne olur? Ben ne yapıyorum burada? Manyetik alandan çıkıyorum. Manyetik alandan çıktığı için ne olacak arkadaşlar? Çerçevedeki akı azalacaktır. Çerçevedeki akı azalacağı için ne olacak arkadaşlar? İndüksiyon akımı oluşacak ve buradaki akımı arttırmaya yönelik oluşacaktır diyebiliriz. Hemen bir sonraki duruma bakalım. Azalan akıyı arttırmak için, bakın biraz önceki azalan akıyı arttırmak için çerçevede oluşan indüksiyon akımı ortamın manyetik alanı ile aynı yönde bir manyetik alan meydana getirecek. Bakın burada ben dışarıya doğru çıktığım için buradaki manyetik alanı dengelemeye çalışıyor. Yani B alanını meydana getiriyor. Şuradaki B alanını meydana getiriyor. Burada B alanını meydana getirmek için ise burada tellerin içerisinde gösterdiğimiz yönde ne olacaktır? İndüksiyon akımı oluşacaktır. Buradaki B manyetik alanı bakın dışarıya doğru. Dışarıya doğru oluşan B manyetik alan yönünde alan oluşabilmesi için indüksiyon akımı şekil 3'teki yönde oluşmalıdır diyor. Bakın şekil 3'teki yönümüz ne?
Şu şekilde okları takip edecek olursak. Eğer ki bunun tam tersi olmuş olsaydı, yani dışarıdan içeriye doğru girmiş olsaydı, manyetik alan arttığı için bu sefer oluşan akım yönü bunun tam tersi olacaktır diyebiliriz. İşte Lenz buradaki aslında akım yönünü açıklıyor kısacası diyebiliriz. Bu derste arkadaşlar Lenz yasasını ve onun açıkladığı o negatif değeri işledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.